Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben ben Arkadaşlar dün Survivor videosu attım. Çok izlendi. Bunun için teşekkür ederim. Arkadaşlar. Telefondan da konuşamadım. Arkadaşlar, biraz telefon böyle dona, donabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Biraz telefon donabilir. Evet arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar şey hmm, ben bugün Brawl Pass alacağım. B T K Game nokta com'dan arkadaşlar. Siz de almayı unutmayın. B T K Game nokta com çok ucuza satıyor Brawl Pass Plus'ı. Yani arkadaşlar, almalısınız yani B T K Game nokta com'dan. Angelo'yu açıyorum. Arkadaşlar yarın yarın da video gelecek. Yarın şey daha güzel bir video atmak istiyorum. Arkadaşlar, Hüseyin Mert'in kanalı, kanalı niye gitti? Onu yarın anlatmayacağım. Şimdi anlatırım. Arkadaşlar şey, Hüseyin Mert yeni hesap aç, açmış arkadaşlar. Hüseyin Mert iki diye. Hüseyin Mert iki diye hesap açmış arkadaşlar. Orada short videosu yaptı. Şey short videosu yaptı, söyledi herkese. Hmm. Bunu yani şey o videoyu görmeyenler için şey söylüyorum. Arkadaşlar şey Hüseyin Mert'in kanalı Amerika'daki bir tane kanala bağlıymış.
Sonra o Amerika'daki kanal kapanınca Hüseyin Mert'in kanalı da birden kapanıvermiş arkadaşlar. Bu yüzden kapandı. Yani çok merak etmeyin. Yeni hesap açtı. elli bin abone. Hüseyin Mert yazarak ulaşabilirsiniz o, o hesaba da. Arkadaşlar ben videoyu bunu söylemek için yaptım. Söyledim ben. İnşallah bu videoda bu videoya da like gelir. Hadi bay bay.